Erdoğan dedi ki bir sonraki saldırma planı işte hedefi Türkiye. Şimdi i̇şte evet. böyle bir durum siz görüyor musunuz? Herhangi bir tespitiniz var mı bununla ilgili? Bu hani eğer böyle bir söylem bütün Türkiye'yi ayağa kaldırması lazım. Çünkü İsrail Türkiye'ye saldıracak diye e, düşüneceğiz ve ertesi günün bütün manşetleri, şu anda konuşulması gereken tek konu bu olmalıyken kimse ciddiye alıp da e, bu sözleri çok fazla üzerinde durmadı. Ne düşünüyorsunuz? Ya İsrail'in şu anda Türkiye'ye hedef alması diye bir gündem olduğunu düşünmüyorum. Ama Erdoğan'ı bir kenara koyalım. Erdoğan'ın söylediğini. İsrail'in bir yayılma planı var ve bunu hayata geçirmeye çalışıyor. Bunun Türkiye üzerinde de etkileri olur. Ama şimdi şunu düşünmek gerekiyor. AKP bir süredir, ben bunu birkaç yerde daha söyledim, İsrail'in hamlelerini fırsata çevirmeye çalışıyor. Kendi hamle yapabilmek için. Ve asıl mesele Suriye ve Irak. Bir de Kıbrıs. Buralarda hamle yapabilmek için meşruluk kazanmaya çalışıyor. Çünkü mesele eğer İsrail'i durdurmaksa ben formülü söyledim. İsrail'e pompalanan ekonomiyi durduracaksın. Kritik şey Azerbaycan'dı. Türkiye hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı. Hatta ne malandı o işte. Türkiye'de bir kamuoyunda bir kıpırdanma ve bazı gazetecilerin ortaya çıkardığı, bizlerin gündeme getirdiği, İsrail e ekonomik ilişkiler sürüyor denmeseydi, İsrail e ekonomik ilişkiler zaten sıfırlanmadı şu anda da, biraz daha törpülenmeyecekti. Devam edeceklerdi. Demek ki ortada bir samimiyet yok. Çünkü savaş son çağrı olmalı değil mi? Savaştan söz edeceğimizde İsrail saldırganlığını kesmeye çalıştı. Ki en kolay yapılabilecek bir şey. Yani Tabii ki. Çünkü diplomatik bir takım girişimlerin sonuç vermediği anlaşılıyor. Yapılması Tabii gereken şey o musluğu kesmek kapatmak. Madem böyle bir ağırlığı var. Evet. Madem Birleşmiş Milletlerde sürekli konuşuyor, ediyor falan. Bunu yaparlardı. Hayır şu andaki niyet rol çalmak. Yani ortada bir karışıklık var, hamle yapmak. Çünkü Suriye'de gözüktüğü üzere Türkiye ile e, Suriye arasındaki bir anlaşmaya o çok uzağız. Çünkü Suriye bir netlik istiyor yol haritasında. E, Türkiye'den gelen sinyaller ise, mesela şimdi tekrar başladılar Esed demeye. Yani İsrail biraz hamle yapınca. E, dolayısıyla ben Erdoğan'ın Türkiye'nin dış politikasında... Masada olan bazı alternatifleri meşhurluk kazandırmak için yarın İsrail bize de saldırır, sırada Türkiye'de var türünden şeyler söylediğini düşünüyorum. Ee, ve bu, bunun çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Yani bütün ülkeler kendi güvenliklerini gerekçe göstererek sağa sola asker sokarsa bu kapsamlı bir dünya savaşıdır. <laughs> ABD işgal ettiği her yerde bunu gerekçe gösterdi. Benim güvenliğim tehlikede. O yani binlerce kilometreki uzaktaki ülkeye işgal ederken güvenlik dedi değil mi? Irak öyle işgal etti. Irak, Irak öyle girdi. Şimdi her ülke bunu yapar. Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi de benzer bir şeyle yapıldı. İsrail aynı şey yapıyor. Benim güvenliğim tehlikede diye. E Türkiye de Suriye hamlesini benim güvenliğim tehlikede diye yaptı. Şimdi bu çok tehlikeli. Yani bunu Suriye'de diyebilir. İran'da diyebilir. Her ülke benim güvenliğim tehlikede diye yarın başka ülke. Bu çare değil. Bu savaş demek. Savaşın ne olduğunu Türkiye'de toplumda bir gariplik var şu anda. Yani ekonomik kriz, ekonomik şeyden sonra Zeynel Hocam bir dönem tepkiler vardı. Şimdi kabuğuna çekildi Türkiye toplumu. Bir duyarsızlaşma hali var. Bu kalıcı olmaz ama Mesela şu anda Filistin'de olanlara, Lübnan'da olanlara, İran'ın attığı balistik füzeler falan seyrediyoruz. Ama şunu söylemek zorundayım: Savaş ciddi bir şey. Yani e, ve Türkiye kapsamlı bir savaş yaşamadı. Uzun süredir. İşte İkinci Dünya Savaşı'nı yaşamadı falan. Yani bu militarist söylemler son derece tehlikeli. Oyun değil bu iş. Binlerce, on binlerce, belki yüz binlerce insanın hayatına mal olacak şeylerden söz ediyoruz. Savaş katılmadan, bir savaşın parçası olmadan yapılabilecek şeyler var. Türkiye toplumu bastırmak zorundadır. Öyle Azerbaycan'la biz kardeşiz falan filan hikayesini bir kenara bırakıp madem böyle bir ilişki var değil mi durdurulsun bu petrol şeyi. Bak o zaman İsrail nasıl şey oluyor. İran'ın yolladığı balistik füzelerden daha önemli etkili. Etkili olabilecek. Bu. İçimizdeki İsrailciler, Amerikancıların geri adım atması lazım. Bu meşruiyeti nereden buluyorlar? Ve herkesin gerçekten de biraz ciddi olması lazım. Yani TKP ya da başkalarına ya siz İslamcılarla birlikte mi oluyorsunuz bilmem ne demeden önce bir oturup düşünmeleri lazım. Ben. Neyin arkasında durdukları? Yoksa biz şeyimizden hiç kuşkulu değiliz. Aydınlanmacı kimliğimizden, layıklık mücadelesinden ama Filistin'e baktığımız zaman, Lübnan'a baktığımız zaman gördüğümüz şey başka.